Azerbaycan'dan aldık getirdik. Şimdi onu buraya çağıracağım. Bir alkış rica ediyorum ve dinleyeceğiz. Hemen kızımızın adını söylüyorum. Nedir senin adın?
Günel. Günel.
Günel. Kaç yaşındasın?
12.
12. Peki şimdi bize ne şarkı söyleyeceğim bir tane?
Padişah.
Kimin bu?
Sibel Can'ın.
Bu beni oradan da böyle sahneye çağırdım da öldürdü beni. Sibel Can'ın. Sever misin Sibel Can'ı?
Evet.
Ne kadar?
Çok.
Şimdi efendim bunun ilginç bir tarafı da var. Bu sesleri mesleri de biliyor. Şimdi bak oraya ses diyecek yani nereden çalsınlar?
Kendimi yitirmişim ben.
Ha?
Kendimi yitirmişim de heyecanlıyım.
Söyle buraya bak bak diyor ki ne?
Yok yok.
Böyle mi böyle mi böyle mi? Diyor ki ben kendimi yitirmişim, heyecanlıyım diyor biraz. Yani çok özünü anlatıyor. Yitirmişim ne demek?
Yani, evet.
Kaybetmişim kendimi. Neden?
Seni görmüşüm onun için.
Seni görmüşüm onun için diyor. Anam.
Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil. Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil. Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil.
Peki şimdi aynı sesten. Aynı sesten. Sendur. Sendur neydi?
R'den. R'den <laughs> Sibel Can'ın padişah.
Şimdi bu belki 30 tane çocuk var. Hepsi beni çıkar bir şey söyleyeceğim. Bir şey. Bu ne olduysa bilmiyorum. Bu geldi. Ben dedim bir şarkı söylemek istiyorum.
Şöyle duruyordum. Şöyle.
Evet. Aynı eller böyle belinde.
Böyle.
Dedim ki ne söyleyeceğim?
Ne var zilli?
He, dur zilli dedim mi? O zaman da mı dedim?
Zilli dedin. Dedin.
Şimdi dedim o zaman da. Dedim ne var zilli söyle. Ne diyeceksin? Dedi bir tane şarkı söyleyeceğim. Kimin? Dedi Sibel Can'ın.
Sibel Can'ın.
Gel bakayım şimdi söyle aynı sesten. Evet orayı bir göreyim. Küçük ama.
Üstüme gelme inanmam, seni ben gibi sevmediği bilirim. Bu sefer de yalancı ben olamam, seni bir kalemde rezil ederim. Sakın üstüme gelme inanmam, seni ben gibi sevmediği bilirim. Bu sefer de yalancı ben olamam, seni bir kalemde rezil ederim. Korkuyorum sana.
Aşktan söz etmeye ben inatçıyım, derdim çok, dostum var, hiç dermanım yok. Ah ne zaman bu ayrılık pek yaman, neler çektim bu dünyada, el mi yaman ben mi yaman? Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, vezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil. Bu zamanda kimse sultan değil, hükümdar değil, vezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil.
Şimdi müsaade.